Arkadaşlar selamünaleyküm. Burada şu anda şunu biraz sesini kısalım. Kapatalım. Açık kalsın da. Evet, şöyle hafif. Aa, geri al dedik. Kaydetmedik ki. Tamam. Şimdi Zula'da şöyle destelerimiz var, materyallerimiz var. Bunların hepsini açacağız. Aşağıdan başlıyoruz. Horoz desenli desen deste. Çok işimize yarayacak. O kadar işimize yarayacak ki sabaha kadar UMP kullanacağız yani. Mehmetçik Vendetta. Terminator çok iyi bu arada. Hoşuma gidiyor. Vendetta'nın sesi ayrıca güzel zaten. Evet. Osmanlı War 12 hiçbir şey çıkmadı. Ejder garantili deste. Yani bu desteler artık oyunda yok. Ben de biriktirmiştim bayağıdır. Elimde vardı. Dedim bari neden olmasın. Ve şurayı da gördüğünüz gibi zaten elimizde bir sürü değil de işte biraz var elimizde. Onları da harcayacağız bir sonraki videoda. Köpek balığı destesi. Evet, hiçbir şey çıkmıyor. <laughs> Yukarılara çıktıkça bence güzelleşeceğini düşünüyorum. O güzel, Türkiye desen. 10 numara, mükemmel. Vendetta altın susturucu garantili deste. Uuu, Deagle'a yakışmıyor ama. Deagle'ın normal kendi sesi en güzeli bana kalırsa. M4A1. Çok kullandığım bir silahtır. Hiç durmadan kullanırım. Grafikler güzeldi aslında da saçma veriyor şu anda. Hiç böyle güzel bir şey. Bir tek Türkiye'de sende Glock 17 güzeldi. İki tane var zaten. Yani o M4 ya bende zaten çoğu şeyler var. Desenler var. O yüzden bunları çok şey yapmıyorum. Oyuncak garantili deste ben oyunu bıraktıktan sonra çıktı. Çok bir şey yok bende o yüzden. Böyle güzel bir avuk mavuk atar da güzel olabilir. M4A1. Mekatroniklerin zaten geneli var. Kar 98'de falan yok diye biliyorum sadece. Ama desen vermesi lazım ya. Bunlar pek işimize yaramaz. Güzel. 6 LVRC. Çok güzel değil ama güzel, idare eder yine. Oyun dondu. Tam ortasında kesildi ya. Tekrardan devam ediyoruz. Atlantis garantili deste.
Niyeyse saçma salak şeyler veriyor farkındaysanız. Oo tamam. Tamam. Olga 3 verdiği zaman bende işler değişiyor. Benim en sevdiğim set korsan, siz de görüyorsunuz zaten ama tabi Avga ne çıkarsa ben okeyimdir. Çünkü Avga gerçekten çok güzel bir silah. M4A1. Sultan'ı da çok seviyorum bu arada. Sultan en sevdiğim desenlerden biri olabilir. Keşke böyle bir şeye çıksa. M468'e çıksa çok güzel olur. Bir tane aynısından niye veriyorsan sen de ya. Sultan çok iyi desen de bu arada, çok seviyorum. Zehir garantililere devam. AWP çok işimize yaramaz. Yani pek bir şey çıkmıyor şu anda. Deagle'a yakışmıyor ya. Herhangi bir susturucu vesaire. Kabusların geneli var diyebilirim size. Hesabı gösteririm belki. Yani çoğu skinlerden var. Var zaten kabus AUK 3 diye hatırlıyorum. Yani. Son destemizi de açıyoruz. Bundan sonra kasalara geçeceğiz. Hiçbir şey çıkmadı. Yani bir iki tane beğendiğim çıktı sadece. Kasanın içine niye kasa veriyorsun ki? Yok. Neymiş? Teşekkürler. Çok işimize yarayacak bu. Elektrik kasası 20.000 XP. Okeyiz. 25.000 XP çok güzel aslında ama evet. Açalım bakalım ne gelmiş. Süper Groza destesi. Hoştur. Çok teşekkür ederiz. Buradan deste kasalardan efsane Kasım kasasına bir KVF çok inanılmaz işimize yarayacak. 100 materyal. Hiçbir işe yaramadı. Neyse. Materyalleri de açalım. Buradan kullanabiliyoruz bunları. Neye işe yarıyor? Bir şeyimiz kalmadı diyebiliriz. Şimdi neredeydi o? Özelleştir. Kartlarım yani hesapta bayağı bir şey var. Genelde çoğu şeyden ikişer üçer tane var. Çok ilgilenmiyorum bunlarla. Ben göremiyorum ama ikişer ikişer. Bu arada aslında ya. En baştakiler mesela ikişer ikişer hep.
Yani bir sürü şey var. Hesap bayağı dolu ya. Hesap ağzına kadar tıka basa dolu. Ha, bunlardan mesela ikişer tane yok mu? Ha, ikişer tane, ha, ikişer adet içinde yazıyormuş şuralarda. Görüyor musunuz? Bakın hepsi genelde ikişer adet. 2 adet, 2 adet, 2 adet. Genelde ikişer adet. Silahlarımızdan yükseltilecek bir şey. OK3 harici bir şey yükseltmiyorum şu anda. Tercih etmiyorum yani. Bu da yetmiyor zaten kromumuz. Bir de demir zaten imkansız şu anda. Bir ölüm maçı atabiliriz. O böyle olmaz. Ölüm maçı. Üsküdar sokakları olabilir. Hesabım güzeldir. Hani hesap kötü değil. Bayağı bir ürün var içinde. Zaten görüyorsunuz şu şekilde. Zaten genelde korsan setini çok seviyorum ben. Korsan en sevdiğim set olabilir. Diğerlerini pek kullanmıyorum. Şuradan 5'e koyabiliriz. Özelleştir. Desenlerden Transformers. Osmanlı varmış. Kuantum. Osmanlı, Osmanlı. Terminator diyebiliriz. Nasıl? <laughs> Güzel. Desenlerden. Burada korsan var aslında. Oo, altın var. Altın çok seviyorum. Altını çok inanılmaz güzel. Üst eklentiyi. Şurada bir üst eklentisi vardı. Çok hoşuma gidiyordu ama hangisiydi? Yani en çok bu buna yakışır gibime geliyor. Yoksa bu da yakışır buna. Ama yok ya. Nasıl oldu? Altın çok güzel değil mi ya? 2019. Altın devam edebiliriz bence. Altın güzeldir ya. Altın bayağı iyi. Aynen. Bu güzel şu anda. Evet, hazır veren yok. Çıkalım o zaman buradan. Ölüm maçı. Görebiliyor muyuz? Hazırız, tamam. Bak, ölüm maçıyla bu işi çözeceğiz gibime geliyor. Çukur. Evet, bildiğiniz Balat sokaklarındayız şu anda. <laughs>
Rakip takımı yok et.
Aa, harbi bildiğimiz Balat çukurdayız.
Ben hiç oynamadım bu haritada galiba. Evet, hiç oynamadım. O kadar belli olabilir bence de. Ya şeye geçseydik keşke. Buradan oynayamayız gibime geliyor da neyse, devam edelim o zaman. Oğula geçeceğiz mecbur. Şunda bir sesini duyalım ya. Özlemişim. O kadar da değil. O kadar değil Murtaza. Tamam, biraz acemiyiz ama bu arada yıllar sonra ilk ellerim. Ben bayağıdır oynamıyordum. Tamam, kötüyüz kötüyüz. Ah be, sokamadık bıçağı. <laughs> Evet, alalım biz şeyimizi. Şuradan gelecekti kardeşimiz. Senin mermin bitmiyor mu ya dayı? Söyle bakayım, senin mermin nerelere gidiyor? Bizimki gitmiyor oralara çünkü. Aa, dostlar kahvesi. Oo, saygılar reis. Sen ne yapıyorsun? Kandrevan oldu adamın her yeri. Oo. İdris baba. Ama bir 35 canı ne ya? Onda kesin şey falan vardır. Gelin botlar yazmış. Reflex is coming. Bayağı vurdum. Hepsine, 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 hepsine saldırın. Oo, 5 kere ölmüşüz ama şey, hepsinin sebebi var. Sebepsiz ölüm yoktur biliyorsunuz ki. Ama ben bu haritayı çok sevdim ha. Aa, Zula yapıyor bu işi ya. Ya dayı ölsene ama sen de yani 35, 30 ya hepsi 30 canında kalıyor, farkında mısınız ya? Çıksana abla. Zeynep abla. Şuraya atarsak bir şeyler şenlenir mi diye baktım da. O kadar da değil. Ya şimdi Valorant falan oynuyorum. Bu oyun biraz garip geldi bana.
Evet, geliyor kardeşimiz. Abdülmuttalip geliyor. Arkasından arkadaşı geldi. Şu şeyi görsem onun arkasına saklandım da. Fark edemedim onu. Bombalarımız hiçbiri birden vurmuyor. Farkında mısınız? Esnaf loncası, evet. Balat'ta burası. Ne yapıyorsun lan? Oğlum direkt ay beni öldürdün. Lan oğlum vurmayın lan. Niye gitmiyor mermiler? Oy gelme gelme gelme. Çikolata yok, çikolata yok, çikolata yok. Kötü bir KDA'dayız. Aa, İdris babanın arabası değil mi bu? Allah Allah. Buradan mı sıkıyorlar lan dayı? Gerçek zaferler, bilmem neler. Reflect is coming.
İki kişi tam kafadan.
Abi bombaların hepsine niye ben oturuyorum? Bir özelliği var mı bunun ya? Çatı mı gelin? Geliyoruz lan kardeş. Çatı çağırırsan sen bize. Reflex is coming.
Tam kafadan.
Reflex is coming diyoruz. Çatıya buradan çıkmadık mı az önce ya kirve?
İki kişi kelle avcı.
Abi bombaların hepsine biz oturuyoruz. Farkında mısınız? Harici insanlar oturmuyor bombaların üzerine. Allah cezanı vermesin Bars. Şurada mıydı? Çatı neredeydi ya çatı? Ulan. Kardeşim gelir misin buraya? Niye kaçıyorsun? Burası Vartoli'nin şey değil mi? İni değil miydi ya?
Tam kafadan. İki kişi.
Çok güzeliz ha. Güzellik. Bizi de yediler. Murtaza. Evet geliyorsanız AWP çektim bakın.
Reflex is coming. Buralar neymiş ya? Rahatta kalsanız abiniz burada ya. Çağırın abinizi halleder. Cabbar halledecekmiş. Cabbar başını halleder. Bakın böyle.
İki kişi tam kafadan.
Çatıya nasıl çıktık az önce ya? Çatıya bir şekilde çıktık ama.
Üç kişi.
Evet kardeşim geliyor. Oyun bitti.
Maçı kaybet.
Başaramadık abi. Neyse güzel de zevkliydi. Çukuru ben çok sevdim bu arada. Haritayı ben hiç oynamamıştım. İlk defa oynadım galiba. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayınız. Devam edecek videoların devamı. Siz bir like basın oraya, like. Teşekkürler. Bye.